Aynı şehirdeyiz fakat ayrı yıllarda. Ben 70'lerin saf aşığı ve sana yıllar var. Romanlar yazabilirdim olmasaydı şarkılar ve eminim yine yoksa tarzı ihanet sana yıllarda. Yetmiyorsa geçmiş, bu geçmişimden arınırım. Şu an fazla gencim, belki 70'imde darılırım. Senden önce hiç mi hiç bilmiyorken tanımını. Ağlamam gerekiyorsa gül, anneme sarılırım. Gelecek misin bilmiyorum, bir yorum gelme. Üç tane sen bir adam ve çayım var bu demde. Gücenme, ruh bedeni satmaz kiralık bir tende. Bir gün başlarım o aşkına da, aklım hep bitende. Aynı cümlelerle ayrı dilde iki yabancı şarkı fonum. Ağlıyorken yazdı Tanrı, dinle adını kader koydum. Beni ittin başımla vardı karnına koynun. Sana en az ben dokundum çünkü sade alnına koydum. Adaçayı gibiydim, bozduğumda oruçluğumu. Canım boğazdan geçti, hissettim yokluğunu. Kaç şişeyle konuştuğumu, kaç şişeyle sustuğunu. Dahası ağzı bozuk kaç piçinle vuruştuğumu senden ve hatta benden iyi bilenler tanıyorum. Onlar bana doktor, ben bakımdayım, adı yoğun. Kumardasın varım yoğun, kaybet beni düşünme. Ne hikmettir bir cümle, ne hikmettir bir cümle. Yazgın ben mi şehir sevdim? Kurşundu kalem, deldi şiiri, sevgi sendin. Sana benziyorsa her kız çocuğu suçlu benzeten mi? Ben mi fazla rakılıyım yoksa sen mezen mi? Mahallemin direklerine can verir umutlar. Ruh gibiyim canan, sana can dedim unutmam. Madem ağlayacağız haydi hep beraber, durma bari helal. Suda can ver, sana fayda yok bu Nuh'tan. Nisan'ın birinde, birindeyim Nisan'ın. Gecesinden kalma olduğum yıllar beni iyi sanır. Unutmuş olanlar hatırlasın insanım. Ben ayrılığın şoförü, bütün hanlardaki simsarım. El etme ayrılana değil ayrı kalana var yanım. İçine etti dışarıdaki içimdeki laylamın. Sırayla mı seviyoruz lan, belirsiz kirayla mı? Aşık olmak yerine bence besleyin bir hayvan. Adaçayı gibiydim, bozduğumda oruçluğumu. Canım boğazdan geçti, hissettim yokluğunu. Kaç şişeyle konuştuğumu, kaç şişeyle sustuğunu. Dahası ağzı bozuk kaç piçinle vuruştuğumu senden ve hatta benden iyi bilenler.